Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte bu sefer 24 saat oyun oynayacağız.
Evet.
Bir saldırı yaşandı Çınar tarafından.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla zıplarken derine vurdum.
Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, oynayalım.
Başla.
Hemen arkadaşlar gidelim o zaman.
Ben geldim bile.
Tamam.
Bakın.
Çekeyim şimdi ben de. Ve girip.
Arkadaşlar ben küçüğüm çünkü ben küçük olduğum için derin de büyük.
Tamam. Hemen oturalım.
Hı, tamam. Arkadaşlar.
Dur bir dakika. Hadi Çınar, Brawl Stars'a gidelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars'a girdik.
Evet. Arkadaşlar bana Max çıkmıştı, hatırlıyorsunuz.
Tamam. Şimdi büyük robot mücadelesi olsun.
Arkadaşlar bu mod olsun. Evet. Acaba nasıl ya?
Hadi bakalım girelim.
Bakın.
Elmas kapmaca yapacağız. Ay, hadi bakalım arkadaşlar girelim.
Arkadaşlar gitme zamanımız ama birazcık oynayabilirmişiz.
Evet, çünkü gidecekmişiz. Neyse, hadi bakalım.
Arkadaşlar ben hemen hızlıca gidip şunları alayım.
Evet. Hemen arkadaşlar.
Arkadaşlar beni koruyun.
Allah Allah, öldüm.
Allah Allah Allah! Elması aldım, kaçayım diyecektim ya.
<laughs>
Allah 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 diye süper özelliğimi basmıştım.
Arkadaşlar Ems çok sıkıntı.
Arkadaşlar. Evet.
Büyük robotu öldürün. Ya şunu da öldürek ya.
Ya oraya gitti robot.
Gel bakayım, gel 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 bakalım gel.
Derin sen öldürürsen ben devam edeyim. Ah tamam.
O ben öldürdüm. Al bakalım. Çınar kaç, Çınar kaç, Çınar kaç.
Aldım. Lan şuraya var.
Çınar tamam kaç, ben onları öldürüyorum.
4'e 4. 2 tane.
Çınar savaşma, kaç.
Lan kaçıyorum. 8 biti de hızlandırdım. Tamam mı?
Tamam hadi kaçın.
8 bit kaç. 8 bit kaçsana. 8 bit kaçsana.
Mal 8 bit kaç.
8 bit savaşıyor ya.
Al 8 bit, al 8 bit, al. Öf.
Arkadaşlar ya 8 bit öldü. O sadece beni de öldürttü. Şu Albay Rafs'ı öldürün arkadaşlar.
Ben şu Karl'ı öldürüyorum.
Ya o öldürdük.
Ya.
Derin öldürdük. Elması al 8 bit, mal 8 bit.
<sighs>
Oh, öldürdüm. Hadi.
Çınar hadi koş, yetişmemiz lazım, şu iki şeyi de al. Ya geri aldılar ya.
Ya Derin ya. Derin hadi. Şu karnını öldür. Ya.
Ya Çınar ben öldüm, neyini öldüreyim?
Neyse hadi hızlandırdım seni.
Tamam çok teşekkürler.
Hadi öldür onu.
Arkadaşlar maç.
Lan.
Ya.
Püh. Ya öldürecektim tam da Emzi ya.
Ya. Kaybettik arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aa, sen iki kere kaybetmişsin, ben bir kere.
Aa, sen yeni mi oynuyorsun?
Evet.
Arkadaşlar ben Janet seçeceğim.
Arkadaşlar ya ben de arkadaşlar buna devam edelim ya derim.
Soygun oynayalım mı soygun? Aa, soygun yok.
Derim.
Knockout, bir kere knockout oynayalım.
Tamam. Derim bekle, ben başka şey seçeyim.
Hadi bak. Ya da ben bunu seçmeyeceğim. Ben şunu seçeceğim.
İkimiz de Max alamayız.
Sen başka bir şey seçeceğim demedin mi?
Seveceğim karakter yok. Tara'yı mı alsam? Tara da çok az vuruyor.
Amber'ı al.
Amber mı?
Evet.
Benim de gizemli almam lazım ama.
Tamam.
Gizemli takımı.
Bir tek gizemli olarak Max ve Tara mı var?
Evet.
Ha, tamam. Bakalım.
İki yeni karakter. Oho, Nani var, Piper var ya.
Öf. Aslında biz daha iyiyiz.
Evet. Derin, Derin buraya gel, buraya.
Ya.
Derin. Ben de uzaktan vuruyorum zannediyorum ya.
Ya ben Piper'ı öldürüyordum aslında.
Ya şu Barley beni çok sıkıntı ediyor ya. Barley çok vuruyor Derin. Ay abla. Abla çok vuruyor ya.
Ha.
La kaçmaya çalışıyorum, hala da vuruyor. Allah'ın belası.
Arkadaşlar yani
Bir tek ben kaldım.
ne diyebilirim ki?
Bir tek ben kaldım. Ben of.
Dikkat et Çınar, çok dikkat et.
Lan!
Öldün. Bak öldün.
Ölmedim. Hadi be.
Öldün.
Yakından çok az vuruyordu. Nasıl ya?
Hadi bakalım. Bu sefer
De şimdi bak çok fazla savaşma, burada bekle.
geldim.
Beni de hızlandırdın. Teşekkürler.
Tüm takım arkadaşlarımı hızlandırdım.
O öldürdük.
Kaç kaç kaç, ben kaçtım.
Hadi lan. Derim ben öldüm.
Beni izlesene.
İzliyorum. Tek sana geldi çünkü kamera direkt.
Tek nani kaldı, çok iyi.
Nani? Evet bitti.
Oo, ben götürdüm. Arkadaşlar biz kazanırız. Kesinlikle.
Evet.
Çok iyi.
Nani çok fazla vuruyor bana.
Piper'ı. Abi tek sen mi kaldın?
Evet.
Ya.
Umarım arkadaşlar, umarım dua edin arkadaşlar ben kazanayım.
Dur, ultini hemen kullanma.
Yakınlaşsınlar birbirlerine, ondan sonra atacağım. Yakınlaşmıyorlar ki.
Dur şuradan zıpla.
Şuradan zıplayayım mı? Da, hala şu Barley. Allah'ın belası Barley'si. Git. Ya sen de süper özelliğimi atmıştım ama.
Ya.
Hadi şunu oynayak.
Evet arkadaşlar, eminim videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.